Portföy oluşturdum. Altcoin koydum, Bitcoin koydum, hisse koydum, her şey koydum. Fakat kötü gidiyor abi. Altcoin kötü gidiyor. Atıyorum Bitcoin kötü gidiyor. Portföyünüzü genel olarak geniş tuttuğunuz zaman, farklı enstrümanlarda yatırım yaptığınız zaman portföyün bir kısmı kötü mü? Öbür tarafla ilgilenme alternatifiniz oluşuyor. Fakat eğer full kötü olabilme potansiyeli olan bir tane borsaya veya bir tane piyasaya yatırım yaptığınız zaman eğer ufaktan da tecrübesizseniz oradaki FOMO'ya kapılma ihtimaliniz, düşüşten korkup kaçma ihtimaliniz çok yüksek oluyor. O yüzden biraz geniş alana yayılmanın çok faydalı olduğunu düşünüyorum.
Yes, I hoped you'd change. Tracy maybe softened some. Well, not for my sake.
Herkese merhaba. Bugün altcoin nasıl seçilir ve bunun Bitcoin ile olan sıkı ilişkisinden bahsedeceğiz biraz. Buradaki tecrübelerim şuradan besleniyor. Ben yaklaşık 7-8 yıldır borsa, özellikle kripto para alemindeyim diyebilirim. Burada ufak ufak acı tecrübeler hepimizin ettiği gibi ben de edindim. Bu acı tecrübelerimden sonra aslında kötü geçen her türlü işlemimden sonra kenara notlar almıştım zamanında ve şu anda da aslında ufak ufak notlar alıyordum. Böyle paramparça yerlerdeydi, karışık yerlerdeydi. Onları birleştirdim, bir liste oluşturdum. Ufak bir araştırma yaptım, yorumumu kattım. Son olarak bir aslında kripto para nasıl seçilir, nasıl yatırım yapmalı bu alemde gibi bir rehber oluşturdum diyebilirim. Tabii ki de %100 doğru yakalayamayız fakat benim genel olarak naçizane tavsiyelerim ve tecrübelerimden beslenerek söyleyebileceğim 2-3 cümlem oluştu. Başlayalım. Altcoin ne demek? Alternatif coin demek çok basit. Bitcoin vardı, alternatif olarak altcoin'ler oluştu ve bu altcoin'lere artık yatırım yapabilir hale geldik. Farklı projeleri var vesaire. Şimdi bu altcoin'lerin genel olarak teknolojik altyapısından, kriptografiden veyahut işte bu ERC20 tokenlerinden ya da işte Algorand'la beraber çok rahat bir şekilde kendi coin'inizi tasarlayabileceğinizden ve o yüzden de aslında herkesin 3-4-5 kişilik grupların kendi coin'ini tasarlamak için 10 gün harcamaların yeterli olduğundan bahsetmek de istiyorum. Fakat çok özet geçeceğim. Olay şu. Coin yapmak zor bir şey değil. Yani o yüzden herhangi bir listelenmiş bir coin'e yatırım yaparken işte abi adamlar coin yapmış ya çok önemli vesaire gibi bir kafadan çıkın abi. Oturup bir hafta 10 gün kodlamadan bir tık anlayan, blockchain'den bir tık anlayan 3-5 arkadaşınızla oturduğunuz zaman kendi coin'inizi çok rahat bir şekilde tasarlayıp community kısmına gelmiyorum. Tasarlayıp çok rahat bir şekilde listelendirebilirsiniz. Biraz da para koyduğunuz zaman ortaya. O yüzden hani orada yatırım yaparken seçici olmak çok daha önemli. Tabii ki bu regülasyonun olmamasından kaynaklanıyor. Yani burada devlet kontrolü yok. Herhangi bir borsanın da işte bu altcoin çok önemli, işte altyapısında şunlar şunlar var diye çok olarak müthiş bir şekilde bir testing yaptığını düşünmüyorum açıkçası. Yani o yüzden yatırım yaparken kontrol sizin elinizde ve bunun farkında olmanız lazım. Bunu da doğru bir şekilde analiz etmek için yapmanız gereken şey bilgi dağarcığınızı geliştirmek, tecrübelerinizle beraber Doğru adımları yakalamaya çalışmak ve biraz da şans. Yani herhangi bir şekilde paranız kayboldu. Farklı bir cüzdana yanlışlıkla para gönderdiniz ya da işte yanlış bir işlem gerçekleştirdiniz vesaire. Yani Binance bile daha henüz yeni bir şey açıklıyor. Yani yeni haberini gördüm işte müşteri temsilcisi mi müşteri hizmetleri servisi açacakmış Türkiye için. Abi bunlar hani olsa bile hani dediğim gibi yatırım anlamında veyahut genel olarak yaşayabileceğiniz herhangi bir aksilik, altcoin'de yaşayabileceğiniz herhangi bir aksilik anlamında size destek olunabilecek alanlar değil. O yüzden özellikle bu dönemde bol bol paranın etkisiyle spekülasyonlar çok arttı, manipülasyonlar çok arttı. Her türlü finansal enstrümanda. Yani borsasından işte atıyorum tahvil araçlarında neyse artık. Oradaki hareketlenmelerden işte herhangi bir şekilde zarar görmemek için iyi bir araştırma, iyi bir analiz, iyi bir portföy oluşturma için gerekli tecrübelerin elde edilirken de iyi bir araştırma yapılmasının farz olduğunu düşünüyorum. Yani yatırım yapmadan önce böyle bir bilgi dağarcığınızın oluşmasını beklemiyorum. Ama ufak ufak yatırımlarınızı yaparken böyle bir background bilgisine sahip olmanızın müthiş avantajlar sağlayacağını düşünüyorum. Olay şu öncesinde özellikle genel anlamda piyasa boğa mı ayı mı anlamak çok zor. Yani özellikle şu dönemde çok zor abi. Yani bunu tam olarak bilen insan sayısı çok az veyahut yoktur ya da şans yaver gitmiştir. O yüzden ben şunu anlamanın önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle kripto para dünyasında. Bitcoin ile altcoin ilişkisini iyi anlayıp doğru altcoin'i yatırım yapmak istiyorsak yakalamak çok daha kolay hale geliyor. Ve tabii ki de altcoin nasıl seçilir başlığına hemen geleceğim zaten birazdan. Bitcoin altcoin ilişkisi şu. Zaman zaman Bitcoin sert bir şekilde yükselirken altcoin'ler onunla beraber yükseliyor. Zaman zaman altcoin'ler sabit kalıyor. Zaman zaman Bitcoin yükseldiği zaman altcoin'ler düşüyor. Şimdi bu ilişkiyi takip etmek çok güç ve tecrübe gerektiren bir şey. Aslında tecrübe değil, şundan diyorum. O para akışını veyahut hacim akışını belli bir şekilde analiz etmeye başladığınız zaman özellikle kendi coin'inizle Bitcoin arasındaki ilişkiyi, o sıkı ilişkiyi veyahut bir coin daha koydunuz kendi portföyünüze. Oradaki aradaki ilişkiyi bir kere yakaladıktan sonra o düzenin kolay kolay değişmediğini ben gördüm. Yani Bitcoin yükselirken bir tane altcoin yükseliyor diyelim. Diğer altcoin'e düşüyor diyelim. Bu üç tane portföyü bu üç tane coin'i aldığınız ve bir sepet oluşturdunuz. Bu sepetinizin takibini 1-2 ay yaptıktan sonra 3. ayda ekstra bir durum olmadığı sürece ki genelde olmaz. Yani hareketlenmeler olabilir. Fakat oradaki korelasyon çok zor bozuluyor bu piyasalarda. Çünkü belki yatırım yapan cüzdanlar aynı. Belki işte arada beslenen teknolojiler veyahut altyapısından borsada şöyle bir şey vardır. Bir tane hisse diğer hisseyle aynı anda yükselip düşebilir. Çünkü ham maddesi aynı yerden geliyordur. Fakat coinlerde bunu sıkı aradaki bağlantıyı net bir şekilde isimlendirmek bazen zor olabiliyor. Fakat orada bir bağ olduğunu yakalamak çok güç değil. Ufak bir tecrübeyle oradaki bağı yakalayıp faydalanabilirsiniz. Yani Bitcoin altcoin ilişkisini, altcoin herhangi bir altcoin arasındaki ilişkiyi daha iyi bir şekilde algılayıp ufaktan da bir tecrübeyle birlikte müthiş teknik veya temel analiz yapmadan bile iyi paralar kazanılabilir diye düşünüyorum. Bunu yapmak için de kendinizi biraz yaratıcı olarak konumlandırmanız gerekiyor borsa aleminde ya da borsa dünyasına yatırım yapmadan önce.
Masanın başına geçtiğimiz zaman ne yapmalıyım abi diye biraz düşünmek lazım, kafa yormak lazım diye düşünüyorum. Ufak bir bilgi background'ından sonra tabii ki. Kullanılabilecek sitelere geldim. Şimdi sitelere baktığımız zaman aslında bir sürü site var. Coindesk var, Cointelegraph var. Bunlar Bitcoin hakkında, altcoin hakkında konuşulan yerler. Aslında buraya Coindesk'i koydum diye biliyorum. Evet, koydum. İngilizce kaynak koydum. Bilerek, çünkü Türkçe olan kaynaklar bir tık problemli olabiliyor. Bilerek koymadım. Umarım İngilizceniz iyidir. Değilse de biraz geliştirin bu piyasaları yapmadan önce. Yapacak bir şey yok. Çünkü haber akışları genelde oradan oluyor. Ondan dolayı diyorum. Coindesk dediğim gibi burada haberler var işte. Bir sürü bunun gibi platform da var. Cointelegraph bunlardan biri. Genel olarak sosyal medyaların hepsinden de bahsedebiliriz. İşte Facebook'undan, Telegram'ından, işte burada Discord kanallarından, ya Twitter grubu ne düşünürsünüz artık? Yani genel olarak herhangi insan grubunun sosyal medya olarak kullandığı bir platformdan bu infoları da alabilirsiniz tabii ki de. Fakat doğru haber akışını yakalamak, doğru haberi orada bir süzgeç olarak kendinizi görmek çok daha mühim. Burada Coinmarketcal ben yıllardır kullandığım platform. Bunun yüksek ihtimalle biliyorsunuzdur. Bunun CoinMarketCap versiyonu da var. Onu Bitcoin alemine, Bitcoin'e veyahut altcoin'e yatırım yapan çoğu kişi biliyordur diye bilerek koymadım. CoinMarketCap, CoinMarketcal. Burada yatırım yapmadan önce iki siteye bakmanız %100 olması gereken bir şeymiş gibi geliyor bana. Bir altcoin'e yatırım yapacağım abi. Ne yapmalıyım önce? Abi CoinMarketCal'a bak, haberi var mı? Bu haber akışını takip ettiğiniz bir şeymiş gibi düşünebilirsiniz. Yani bir altcoin'in haberi var mı? Olma ihtimali ne? İşte o haberin ne gibi piyasa etkisi olabilir vesaire gibi ufak fikirler elde edebileceğiniz bir platformmuş gibi düşünün burayı. CoinMarketCap'ta o piyasadan o altcoin'in yeri ne? Ufaktan bir white paper'ı ki genelde oluyor, ufaktan da değil yani. Ufaktan bir açıklaması diyelim. İşte o piyasadaki yeri, hacminin yeri, 24 saatlik hacmin yeri, listelendiği yerler vesaire. CoinMarketCap, CoinMarketCal. Bu ikisini bilelim. Yani yatırım yapmadan önce buraya bir bakalım abi. Çok zor şeyler değil. İki tane siteden bahsediyorum. Onun dışında Coin360, onu da buraya koydum bilerek. Bu da aslında o bahsettiğim o ikili ilişkiler, beşli ilişkiler artık her neyse. Onları daha iyi yakalamak için bir platform olarak görüyorum ben bunu. Yani yatırım yapmadan önce buraya bu ufaktan girip genel olarak piyasada ne oluyor? Hani bunu takip etmek için bir sürü burada kullanabileceğiniz yerler de var aynı şekilde. Aralık belirleyebiliyorsunuz vesaire. Bunu yani kurcalamanızı tavsiye ederim genel olarak. Bahsettiğim o aradaki ilişkiyi yakalayabilmek için bu ilişkiden de hani ben bir yerde okuduğumdan değil, tamamen tecrübemden bahsediyorum burada. Ve olduğuna da %100 eminim, 800 tane şeyden kanıtlarım bunu. Hani borsada da, Bitcoin'de de, altcoin'de de ilişkileri yakalamak çok zor bir şey değil ki zaten bunu yatırım şirketleri de yapıyor. Yani genel olarak yatırım şirketleri de mükemmel portföy oluşturmak için belirli altcoin'leri veyahut belirli bitcoin'leri veyahut belirli hisseleri toplayıp mükemmel bir portföy oluşturup orada short long işlemleri açıp patlamayacak bir seviyeye getirip para hacmini sabit tutup birbirini dengeleyerek orada bir para kazanma oranını yakalamak için elinden geleni yapıyor. Şu anda robot trader mantığı da aslında oradan besleniyor. Çok detay girmemeyeceğim, uzatmıyorum. Aslında şimdi şuraya geldik. Konumuz buydu.
Altcoin nasıl seçilir? Piyasa mükemmel. Boğa sezonundayız. Altcoin'ler yükseliyor. Tamam, ne yapacağım şimdi? Altcoin'i nasıl seçmeliyim? Doğru altcoin'i nereden bulacağım? Bir, sitelerini inceleyelim. Açtık, sitesine girdik o altcoin'in. Bu projeyi ne yapıyor ya? Bu projenin amacı ne? Bu projeyi kimler yapıyor? Nasıl bir ekip yapıyor? Bazı projelerin kimlerin yaptığı bile belli değil. Atıyorum belki de 3 tane lise öğrencisi yapıyor. Tabii ki de çok genius olabilirler. Ben bundan bir şey demiyorum. Ona bakarsan Facebook nasıl kuruldu? Tabii ki de ama garanti bir yatırım anlamında belirli background bir tecrübesi olan insanların mesleki anlamda da o insanlara yatırım yapmanın çok daha tabii ki de makul olduğunu düşünüyoruz hepimiz. O insanları da yakalayabilmek için ve görebilmek için LinkedIn hesaplarını, artık her neyse orada genel olarak CoinMarketCap'tan erişebileceğiniz infoları vesaire bizzat da kendi sitelerinin ne kadar dandik olup olmadığından bile çok rahat bir şekilde altcoin seçimi yapılabiliyor. Sitelerini inceliyoruz. Amacı neymiş? Projeyi kimler yapıyor? Ona baktık. Çözdüğü sorun ne bunun? Yani altcoin'i ben niye alayım? Bu altcoin'in amacı ne? Mesela bazı altcoin'lerin sadece şey olduğunu biliyoruz. İşte eğlence coin'i diyor adam. Bir projesi olmak zorunda değil ama bir kısmının da projesi var. Mentalitesi var. Ripple. Bir mentaliteyle doğmuş. XRP'den bahsediyorum. İşte burada da var zaten. Şu. İşte bankalar arasındaki diyor para transferlerinde beni kullanacaklar vesaire. Bunları takip etmek gerektiğini düşünüyorum. Proje hangi tarihte başladı? Yani proje bir yıllık, 3 günlük bir proje mi yoksa işte çok geçmiş olan bir tecrübe mi var orada, ne var? Yeni borsalarda veyahut hangi borsalarda var olduğunu algılamak. Yani bir yeni borsalarda bir listelenme haberi olabilir mi? Veyahut var olan tüm güçlü borsalarda zaten hali hazır listelenmiş mi? O yüzden bunu fiyatlayabilecek yeni borsaların bir listelenme haberi yok demektir. Eğer her borsada varsa. Fakat eğer yoksa, atıyorum 3-4 tane borsada var fakat Binance'de yok. İşte atıyorum 3-4 tane borsada var fakat işte Robinhood'da yok. Neyse yani. Oradaki analizi yapıp belki bir haber akışı olabilir mi? Veyahut işte 3-5 söylem gördünüz Twitter'da. Acaba doğru mu diye ufak bir analizden sonrasında ya da belki bir CoinMarketCal'da yakaladığınız herhangi bir şey. Borsalarda hangi borsalarda var ve borsalara hangi borsalarda açılabilir? Olay o aslında. Onu yakalamak. Teknik incelemesi. Herkes bilgisayar mühendisiyle herkes kodlamadan anlamıyor. Bunu biliyorum. Fakat ufak bir araştırmayla bir kodun olmasa da bir sitenin ya da işte orada white paper'ın zaten İngilizce olarak yazılıyor. Orada hani teknolojisinin Türkçesini de bulabilirsiniz belki bazı coinlerin, tam olarak Bitcoin 2'ni bulabiliyorsunuz da. İşte orada bir kaynak kodlarının açık kaynaklı mı değil mi, GitHub'ta nasıl bir etkileşim var, işte o GitHub'ta yatırım yapan, GitHub'ta bulunan işte coder tayfanın işte sürekli bir etkileşim halinde olup olmadığı gerçeği veya sahte hesaplardan ibaret olmadığını anlamak, işte commit sayısı, içeriği sık mı, tam olarak nasıl oluşturulmuş, detaylı bir işte bu tecrübeliği tam olarak anlatan, kodun nereden geldiğini tam olarak anlatan bir işte bir rehber tarzı bir şey var mı? Onu analiz etmek için de müthiş bir kodlama bilgisine gerek yok dediğim gibi. Siteye baktığınız zaman o arkasındaki teknolojiyi anlatan bir GitHub linkinin olması gerekiyor zaten. Yoksa bile oradan aslında bir eleme yöntemi bulunabilir. Fakat orada GitHub linki, o tarz bir link Bulduktan sonra orayı analiz etmek biraz önemli diye düşünüyorum. Burayı şey olarak adlandırabiliriz. Kodun teknik incelemesi. Hangi blockchain altyapısını kullanıyor vesaire vesaire. Bunu sabaha kadar konuşabiliriz. Ama bunun hepsinin arkasında hepsini yok eden bir gerçek var. Community şimdi. Ya community şu abi, hani tamamen piyasada yani arkasındaki kitleyi belirleyen bir şey ve orada yatırım yapan insanların gözü kapalı bir şekilde yatırım yaptığını düşünürsek orada ufak bir şekilde hype oluştuğu zaman orada yatırım yapabilecek insan sayısı çok fazla. Onların arkasına takip etmek gibi düşünebiliriz. Bunlar şirket olabilir. İşte sadece numaradan ibaret değil. 100.000 takipçisi olabilir fakat etkileşim yoktur. Yani onu analiz etmek önemli tabii ki de. Burada bir arz talep kontrolü var. Arz talep kontrolü şu. İşte coin'den kaç tane var, ne kadar var ve bunun talebini tabii ki de community karşılıyor. Community ile talebi uygun mu? Community ile arz uygun mu? Asıl doğru etkileşimi pardon. Community ile arzın durumu ne durumda? Fiyat değerlenmesi ne? Fiyat tam olarak hangi konumda olmalı bu aradaki ilişkiye bakılarak? Roadmap. İşte bu roadmap'ine bakıyorum abi. Roadmap'inde önümüzdeki 5 ay içerisinde bir sürü geliştirme var. Ve geçmişteki 5 ay içerisinde o geliştirmeleri yapmış ve bak kanıtlamış. Demek ki bu gelecek vaat ediyor. Bu proje ne kadar özgün? Piyasada baktığımız zaman işte bu projenin 10 tane versiyonu var. 10 tane farklı coin bunun aynısını yapmış yani ya da buna benzer bir proje yapmış. Bunun benzer amacını güden bir şey yapmaya çalışmış vesaire. İleride bu altcoin'leri almak gibi bir ihtiyaç doğacak mı? İşte BNB coin. Meşhur, herkes bilir. Binance'in coin'i. Bunu almak zorunda kalıyorsunuz bir süre sonra. Çünkü orada eskiden komisyonlarda bir kesinti daha ucuz ödemenizi sağlıyordu. Şu anda da sanırım ufak miktardaki paralarınızı onlara çevirebiliyorsunuz. Yani BNB almak istemiyorum. Binance Coin almak istemiyorum. Zorundasın. Böyle bir ihtiyaç oluşturmuş adam sana. Herhangi bir şey de bunu ilişkilendirebiliriz. Çok özet geçtiğim için bunu da hemen geçiyorum. Ve her türlü iş blockchain'de olmamalı. Yani bu blockchain'de var olan sistem, ekosistem oluşturmaya çalıştıkları, hedefledikleri şey ne kadar mantıklı onu da anlamak gerekiyor. Altcoin'leri seçmek için motor gibi yağdırdım bilerek. Bunları zaten alta koyacağım. Liste olarak açıklamaya da koyacağım. Bu listeyi siz ufaktan göz gezdirebilirsiniz. Genel tavsiyelere geldiğimiz zamanları şundan bahsetmek istiyorum. Portföy oluşturdum. Altcoin koydum, Bitcoin koydum, hisse koydum, her şey koydum. Fakat kötü gidiyor abi. Altcoin kötü gidiyor. Atıyorum Bitcoin kötü gidiyor. Portföyünüzü genel olarak geniş tuttuğunuz zaman, farklı enstrümanlarda yatırım yaptığınız zaman portföyün bir kısmı kötü mü? Öbür tarafla ilgilenme alternatifiniz oluşuyor. Fakat eğer full kötü olabilme potansiyeli olan bir tane borsaya veya bir tane piyasaya yatırım yaptığınız zaman eğer ufaktan da tecrübesizseniz oradaki FOMO'ya kapılma ihtimaliniz, düşüşten korkup kaçma ihtimaliniz çok yüksek oluyor. O yüzden biraz geniş alana yayılmanın çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Burada tabii ki temel teknik analiz burada hani bahsetmek istediğim ayrı bir başlıktı fakat altcoin'de teknik analizin pek bir yeri yok. Ufak ufak yerler olabilir fakat bahsettiğim şey şu, yani tam olarak bilemiyorsunuz. Mesela Bitcoin'deki şu yükselişleri, satışları bir anda işte bu hacimin giriş çıkışını çok sert oluşunu bilemezsiniz.
Yani çok böyle o korelasyon mümkün fakat teknik analizin tam olarak işlediğini ben burada düşünmüyorum. Temel analiz de olabilir fakat dediğim gibi regülasyon yok. Spekülasyon ihtimali var. Yani çok müthiş bir analiz şeyi gerekiyor burada. Tecrübesi gerekiyor diyebiliriz. Onun dışında tamamen farklı bir konudan bahsedip olayım şu. Bunlar genel olarak ekonomi. Ekonomi 101'den başlayan 110'a kadar gideceğimiz bir süreç. Yatırım yapmadan önce finansal piyasalara paramızı yatırım olarak kullanmadan önce genel olarak her insanın bir günlük ekonomi veyahut haftalık ekonomi raporuna kayıt olmasının veyahut e-mailinin orada bulunması gerektiğini düşünüyorum. Bu şu. Yani bu coin ile ilgili olabilir veyahut borsa ile ilgili olabilir. Türkiye ekonomisi ile ilgili olabilir, veri açıklanması ile ilgili olabilir, global olabilir. Ücretsiz bir sürü platform var bunu yapan zaten. Bunu şu yani her gün mailinize genel olarak size piyasayı özetleyen bir ekonomik raporuna ulaşmanızın müthiş bir lüks olduğunu ve bunu sunan, ücretsiz şekilde sunan bir sürü platform olduğunun farkında olun. Her şeyi takip edemezsiniz zaten. Oradaki haber akışını, oradaki veri akışını neyse artık takip etme lüksüne sahip olabilmenin çok güç olmadığının farkında olalım. Türkiye özelinde güç olmadığını %100 eminim, değil biliyorum. Globalde de atıyorum Nasdaq haberini yakalamak çok güç değil. Orada bir e-mail bültenine abone olduğunuz zaman size bedava bir şekilde her sabah adamlar rapor atıyor veya insanlar. O raporu takip ederken bile insanın farklı bir bakış açısı gelişiyor. Yani olaylara şöyle bakmayalım. Bu altcoin kötü, bu altcoin iyi, bu altcoin çok yükselecek vesaire gibi değil. Olaylara biraz daha şöyle bakalım şu piyasa yapmadan önce, yatırım yapmadan önce. Altcoin nasıl seçilir? Genel tavsiyelerim, işte siteleri nasıl kullanabiliriz? Genel kripto parayla alakalı konuşmalarım bu kadardı. Bahsedeceğim açıklamalara bir sürü detay da koyacağım aslında kafamda kurduğum. Bu bahsettiğim konu başlıklarını da koyacağım. Umarım hepimiz için güzel piyasalar olur. Yani genel olarak yatırımlarımız tabii ki güzel olur. Fakat <clears throat> önceliğim şu. Yani ben elimden geleni yapayım, tecrübemi kazanayım, işte orada bilgimi oluşturayım, yatırımımı yapayım. Doğru olduğunu emin olduktan sonra tamamen kumar oynamayayım. Velev ki olmasın yatırımım, önemli değil. Fakat mesele burada yatırımımızın içimize sinmesi diye düşünüyorum. Hani çok daha fazla video uzatabilirim, sabaha kadar konuşabilirim. Fakat varacağım yer hep aynı olacak. Buradaki ufaktan her anlamda da, dünyanın her yerinde olduğu gibi, hayatın her şeyinde olduğu gibi bir kişisel gelişim, kendimize yatırım, sonrasında buralara yatırım diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda umarım görüşürüz. Hoşça kalın.